Sani. Anıl. Hemen yanına kadar sokulan arkadaşını gördü. Merter. Şimdi Gökhan. Gökhan'dan orta. Sani çıktı ondan önce savunma Osman Fırat. İkinci hamle vuruş ve top filelerde gol. bir sıfır öne geçiyor Akhisar Belediye Gençlik. Anıl'ın golü. Beşinci dakika. Akhisar Belediye Gençlik deplasmanda bir sıfır önde. Gol Anıl. Gerçekten şık bir gol. Çaykur Rizesporlu futbolcular bu şoku üzerlerinden atmaya çalışıyorlar.
Akhisar Belediyespor'un antrenörü forması
Hakeza tribünler. İşte pozisyon Gökhan'dan orta. Kafa vuruşu savunmadan. Anıl topu kontrol ediyor. Ve sağ ayağının dışıyla çok net bir vuruş. Ramazan uzanıyor ama yeterli değil. Çaykur Rizespor için beraberlik şansı. Görüntüde Ahmet Cebe. Maç başından itibaren özellikle ilk yirmi yirmi beş dakikalık periyotta karşısında Jallo vardı. Sağ kanatta Cenk Ahmet'ti. Daha sonra iki futbolcu kanat değiştirdi. Sola Cenk Ahmet, sağa Jallo geçti. Bikoko çakılı pozisyonunu devam ettirdi. Ve işte o dakikalarda sol kanadı çok fazla zorlayan Cenk Ahmet ceza alanı içinde Ahmet Cebe tarafından düşürülünce penaltı noktası gösteriliyor. Topun gerisinde şimdi Bikoko var. Bikoko geliyor. Bikoko vuruyor ve top filelerde. bir bir dakika otuz dokuz. Rize'de büyük sevinç. Kamerunlu'nun on sekizinci golü.
Çaykur Rizespor'umuzun golü yirmi dört numara Severin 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 Çaykur Rizespor'umuzun golü yirmi dört numara
İşte sağ ayağının içiyle kaleci Oğuz'un sağına böyle gönderiyor Bikoko ve Mustafa Aşan sol kanada doğru gönderilen top. Hareketlenen Anıl. Anıl ceza alanında Lima'ya doğru. Lima hareket halinde, top boşta ve filelerde. Akhisar Belediye Gençlik Spor Toto Süper Lig'de. seksen sekizinci dakikada geliyor gol ve Akhisar iki birlik üstünlüğü sağlıyor Çaykur Rize deplasmanında. Rize'nin yıkıldığı an sevgili seyirciler. Ve artık Çaykur Rizespor için umutlar geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine playoff'a kalıyor. İşte pozisyon. Anıl ceza alanına sokuluyor, karşısında Sezer. Savunmadaki anlaşmazlık. Lima araya giriyor ve top filelere gidiyor. Osman Fırat ve kaleci Ramazan arasındaki anlaşmazlık. Arada Lima az önce oyuna girmişti ve takımını öne geçiriyor.